Güç, görünenden çok daha sessizdir. Bu, o sessiz gücün yasalarıdır. Hoş geldin. Bugün gücün en tartışmalı ama en gerçekçi yasalarından birine giriyoruz. Yasa 6, her ne olursa olsun dikkat çek. Bu yasa ilk duyulduğunda yüzeysel bir öneri gibi görünebilir. Sanki güç sadece konuşmakla, görünmekle, ortalığı karıştırmakla ilgiliymiş gibi. Ama Robert Greene'in kastettiği şey çok daha derindir. Görünmez olan yoktur. Sessiz olan unutulur. Unutulan ise güçten düşer. Güç bir dikkat ekonomisidir. Ve kimse seni fark etmezse kimse seni ciddiye almaz. Bu yasa gürültü yap demiyor, merkezde ol demiyor, abart demiyor. Aslında şunu söylüyor, enerjin seni görünür kılmalı. Çünkü insan zihni görünmeyeni yok sayacak şekilde evrimleşmiştir. Kalabalık bir odada bile sessiz bir insan fark edilmez. Ama sakin, kendine güvenli bir varlık, hiç konuşmasa bile dikkat çeker. Bu yüzden Greene der ki, gölgede kalan güçsüzleşir. Dikkat çekmek bir manipülasyon değil, bir varlık beyanıdır. Yasa altının özü şudur. Sahneye çıkmaktan korkma. Geri çekilmek güç kazandırmaz. Bazen insan alçak gönüllülüğü güç zanneder. Ama alçak gönüllülüğün fazlası görünmezliğe dönüşür. Ve görünmezlik güç kaybıdır. Güç dikkat ister. Dikkat ise fark yaratan duruşla kazanılır. Peki dikkat nasıl çekilir? 1. Kendine özgü bir duruşla. İnsanlar karakter görmek ister. Kopyaları değil. İkinci, sadelikle. Dikkat çekmek için yüksek ses gerekmez. Doğru ritim yeter. 3. Disiplinle. Dikkat süreklilikte doğar. Bir kez görünmek değil, sürekli istikrarlı görünür olmak önemlidir. 4. Kalabalıktan ayrılarak. Herkesin yaptığı şeyi yaparsan görünmez olursun. Seni ayıran bir çizgi oluşturmalısın. 5. Kendi alanını yarat. İnsanlar kendi alanını kuran kişiyi izler. Kendini açıklayana değil. Bu yasa narsisizm öğütlemez. Bu yasa sahte ilgi arayışı öğretmez. Bu yasa şunu öğretir. Enerjini saklama, varlığını gizleme. Dünya seni görsün. Çünkü dünya seni görmezse, dünya seni yok sayar. Ve güç yok sayılanın değil, hatırlananın elindedir. Hoşça kal ve unutma, görünür ol. Çünkü görünmeyen güç taşıyamaz.